Hayat herkesin yüzüne gülmez. Bazen var gücüyle vurur, yere serer. Her darbe seni zayıflatmaz. Bazıları seni kurtarır. Ama bunu o an göremezsin. Hakaret sanırsın, işkence zannedersin. Neden ben? Dersin, hangi günahımın bedeli bu? Diye isyan edersin. Oysa kaderin bir planı vardır. Bazen seni sürükler, döver, kusturur ama sonunda kurtarır. İşte böyle bir hikaye vardır ki insanın ruhunu sarsar.
Atının üstünde yol alan zeki bir adam uzakta birini fark etti. Uykusunda ağzı açık yatıyordu ve tam o sırada bir yılan onun ağzına süzülmek üzereydi. Atlı hızla o tarafa sürdü. Belki yılanı korkutup kaçırabilirdi ama yetişemedi. O anda akıllı adam kimsenin beklemeyeceği bir şey yaptı. Adamın kafasına şiddetle birkaç topuz indirdi. Can havliyle yerinden fırlayan zavallı bir ağacın altına kaçtı. Orada çürük elmalar saçılmıştı. Atlı bağırdı. "Ye bunları, hepsini bitir," diye emretmiş. Adam yüzündeki acıyla haykırdı. "Beyim, sana ne yaptım ben? Beni öldürmek istiyorsan çek kılıcını, temiz iş yap. Nedir bu işkence? Dinsiz bile böyle zulmetmez," diye yakarmış. Ama atlı kararlıydı. "Yemeğe devam et, sonra koş," diyerek ısrar etmiş. Zavallı adam hem acıyla hem öfkeyle itiraz etti ama fayda yoktu. Topuz darbeleriyle sürüklenip koşmaya başladı. Karnı tok, bedeni yorgun, ayakta zor duruyordu. Yere düştü, kalktı, tekrar düştü. Geceye kadar böyle sürdü. Sonunda midesi bulandı ve ne varsa dışarı kusmaya başladı. Ve işte o an yılan da adamın içinden çıktı. Simsiyah, korkunç yılan toprağa düştü. Adam dondu kaldı. O dehşet verici yaratığı görünce tüm acısını unuttu. Kendisine işkence eden atlının ayaklarına kapandı. "Allah senden ebediyen razı olsun. Meğer bana zulmetmedin, beni kurtardın," diyerek minnetini dile getirmiş.
Hayat bazen seni sürükler, döver, nefesini keser. Eğer bugün kusup içindeki yılanları çıkardıysan, belki de o kötü sandığın tokatların sayesindedir. Gerçek kurtuluş bazen acının ellerinden gelir.